Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Ahtapot.
Hey Efe, tüm eğlenceyi kaçırıyorsun.
Evet küçük kardeşim, sabahtan beri o oltanın ucuna bakıp duruyorsun. Balık tutamayacağını şimdiye kadar anlamış olman gerekmez miydi? <laughs>
Siz işinize bakın. Balığı tuttuğum zaman görürsünüz. Hissediyorum. Birazdan bir tane yakalayacağım. Ha? İşte hareket etti. Hey, şunu gördünüz mü? Size söylemiştim. Hı? Oo, sanırım büyük bir balık. Hem de çok büyük. Hey, neler oluyor?
<laughs> İşte olay budur vıcık. Ahtapot robotum sayesinde hiç dikkat çekmeden Z şehrini su altından istila edeceğim. Ve onların ruhu bile duymadan Z elementi madenini boşaltacağım. <laughs>
Kesinlikle dahi yani. Siz gerçekten kötülük işini biliyorsunuz efendim. <laughs>
Kocamandı, devasa bir şeydi.
Evet çocuklar, işte ta kendisi. Bu işin arkasında Bay B var.
Çok da büyük bir balık tutmuş sayılmazsın kardeşim.
Peki bu kez neyin peşinde dersin anneanne?
Neyin peşinde olduğunu hepimiz zaten biliyoruz torunum. Asıl soru neden denizin altında?
Sanırım bunu öğrenmenin tek yolu bizim de suya girmemiz.
Aslında ahtapot yerine bir mantis karidesi de düşünebilirdiniz efendim. Çok sert yumrukları işimize yarardı. Ya da bir tabanca karidesi. Onun da suyla atış yapma yeteneği gerçekten çok iyi. Aa, durun, daha güzel aklıma geldi. Hani böyle zırhı var.
Eğer bir kabukludan daha söz edersen seni o kabuklardan birinin içine koyarım vıcık.
Affedersiniz efendim.
Koordinatları kontrol et.
100 metre ileriden sola dönmeliyiz efendim.
Şu hale bak. Senin saçma sapan konuşmaların yüzünden planın gerisinde kaldık vıcık. Daha hızlı olmalıyız. Hadi şaşkın ahtapot. Daha hızlı kaz. Hadi. <laughs> Aynen böyle. Evet işte bu.
İşte oldu.
<laughs> Çok komik görünüyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Gülme Efe.
Bunlar işimizi görür. Sağ ol anneanne. Hadi arkadaşlar, gidip şu ahtapotu yakalayalım.
İşte benim Z takımım. <laughs>
Pekala Efe, ne taraftan gidiyoruz?
Bilemiyorum Arda. O robotu son gördüğüm yer burasıydı.
Sanırım aradığımızı bulduk.
Evet Z takımı, hadi bakalım.
Bir kayamız eksikti. Şu bahsettiğin yumruk atan şey karidesi. Neydi o? Mantı karidesi mi neydi?
Mantis mi efendim?
Evet işte o. Eğer bir mantis karidesi robotumuz olsaydı bu kayayı... Her neyse boş ver.
Evet efendim, bir hamlede darmadağın ederdi. Hem de ne biçim. Onun yumruklarına hiçbir kaya karşı gelemez efendim. Bana güvenin. Eğer bir mantis karidesi robotumuz olsaydı şimdiye kadar çoktan Z şehrini ele geçirmiştik. Yanında bir de tabanca karidesimiz olduğunu düşünemiyorum bile. O zaman, o zaman tüm dünyaya ve hatta evrene biz hakim olurduk.
Sen kesinlikle karides delisisin. Hı? Bu da neydi?
Efendim, bakın kaya bizden uzaklaşıyor.
Seni cıvışık. Kaya bizden uzaklaşmıyor. Biz kayadan uzaklaşıyoruz. Bir şey bizi kendine çekiyor.
Umarım bir mantis karidesi değildir.
Sus vıcık, sus.
Bizi çeken şey her neyse ona bunu fena ödeteceğim.
Bu şey çok ağır arkadaşlar.
Yardım ister misin Arda?
Hiç fena olmazdı.
Çocuklar, görüntü istiyorum.
Hemen geldi.
Aa, çok güzel. Demek o yumuşak çayı buldunuz.
Ne? Yine mi siz? Denizin dibinde bile mi?
Nereye gidersen git bizden asla kurtulamayacağını hala öğrenemedin mi sen?
Çok üstüne gitmeyin arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de Bay Bey anlayana kadar anlatırız.
He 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 he. Ne bu şimdi? Espri mi? Yoksa suyun altındayız diye mi soğuk geldi?
Merak etme Bay B. Birazdan ısınacaksın.
Öyle mi dersin Toraman? Bu güçlü su canavarıma o komik zımbırtılarınız işleyecek mi bakalım? <laughs> Vıcık, sol dört kol sende, sağ taraf benim.
Anlaşıldı efendim.
Gelin bakalım. <laughs> Vıcık, sıra sende. İki nolu manevra çabuk.
Baş üstüne efendim.
<laughs>
Affedersiniz efendim.
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Az önce bir ahtapot resmen bizi tavayla hırpaladı ve ortadan kayboldu.
Buralarda bir yerde.
Çok dikkatli olun çocuklar. Efe, kızılötesi tarama yapabilmem için bana etrafı göstermelisin.
Tamamdır. Hadi arkadaşlar, yavaş yavaş dönüyoruz.
İşte orada çocuklar. Tam karşınızdaki kayalıkların arkasında.
Hadi arkadaşlar, 3 deyince. Efe, sen kayaları tüm gücünle iteceksin. Ben su okumu fırlatıp halatı kollarına dolayacağım. Ve Ela, sen de kılıcını A modunda tam kafasına fırlatmalısın.
Tamamdır.
Anlaşıldı.
1, 2 ve 3.
Aa, yeter ama.
Dejavu. Olamaz.
Yakalandık.
Şimdi ne yapacağız?
<laughs> İşte şimdi paketledim sizi. Kasten kötülüğe engel olmak ve şehrin ele geçirilmesini önlemeye teşebbüs suçlarından her birinizi ömür boyu hapse mahkum ediyorum.
<laughs> Efendim, siz resmen bu işe çok hakimsiniz. <laughs>
Olmuyor arkadaşlar. Kımıldatamıyorum bile.
Anneanne, orada mısın? Şimdi ne yapmalıyız? Anneanne cevap ver.
Maalesef Arda. Ahtapotun sismik alanı bütün sinyalleri kesiyor.
Ya da aklıma daha iyi bir fikir geldi. Sizi köpek balıklarına hediye edip onlarla aramdaki ilişkiyi daha da güçlendirebilirim. <laughs>
Çok güzel. Sıkışıp kaldık burada.
Üzgünüm arkadaşlar.
Durun biraz. Paku ve Havlu nerede?
Aa, hayvancıklar dışarıda kalmış.
Paku, neredeydiniz siz? Bir şeyler yapmalısınız.
<laughs> Şunlara bak vıcık. Ne kadar da sevimliler, öyle değil mi?
Aa, bu bir mantis.
<laughs> Bu da ne? Bu küçük böcek mi sizi kurtaracak?
Efendim, öyle demeyin. Onun neler yapabileceğini bilmiyorsunuz.
<laughs> Hadi ama vıcık. Küçücük bir böcek benim devasa titanyum ahtapotuma ne yapabilir ki?
Bu bir karides mi?
Neden burada?
Neler oluyor?
<laughs> Şuna bak, bize doğru geliyor. <laughs> Gel bakalım böcekçik. Acaba ne yapacaksın çok merak ediyorum. <laughs>
Oo, işte başlıyoruz.
Ama bu nasıl? Hayır, hayır, hayır olamaz. Size göstereceğim Z takımı. Bunu çok pahalıya ödeyeceksiniz. Ve sen küçük böcek, seni bulacağım.
Efendim, size mantis karidesinin ne kadar güçlü yumruğu olduğunu söylemiş.
Sus dedim vıcık. Sus!
Mantis karidesi güçlü yumruğu kadar başkalarının yuvasını almasıyla da ünlüdür. <laughs>
Demek mantis karidesi ha?
Çok iyiymiş.
Çocuklar, bu Efe'nin deyimiyle kesinlikle çok havalıydı.
Hem de nasıl? <laughs>